Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Antalya yerel basın olarak Aksu'da bulunan YZ Mobilya Tasarım İşletme sahibi Murat Özcan ile birlikteyiz. Murat Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Murat Özcan kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Merhabalar, ismim Murat Özcan. 10 yıldır bu sektörün içindeyim. Daha önce mobilya satış konusunda bu işe başladım. 3-4 yıldır da imalat yaparak hizmet vermekteyiz.
Süper. Peki dışarıdan burayı bilmeyen bir müşterimiz sizlerle iletişime geçtiğinde ne gibi hizmetler alabilir? Bunlardan bahsedelim halkımıza.
Yani biz insanın olduğu her yerde hizmet vermekteyiz. Yani bir ofiste de, evde de, bir kütüphanede, diş hastanesinde bunun gibi mobilya ihtiyacı insanın olduğu her yerde olmakta.
Tüm açılmış olan ve yenilenecek olan tasarımlarda sizler hizmet veriyorsunuz aslında.
Aynen öyle.
Süper. Peki genel olarak müşteri potansiyeliniz hangi kesime hitap ediyor? Yeni açılan firmalar mı tercih ediyor genelde?
Genel olarak yeni açılan firmalarla çalışıyoruz. Bu konuda iç mimarlar bizim en iyi çözüm ortağımız.
Hı hı.
Kendi bünyemizde de iç mimarımız var. Ama diğer iç mimarlık şirketleriyle beraber çalışmaktayız. Onlar bize çizimleri gönderiyor.
Hı hı.
Biz uygulamasını yapıp teslim ediyoruz.
Aşama bu şekilde ilerliyor yani aslında.
Aynen.
Süper. Peki ürettiğiniz ürün çeşitleri nelerdir?
Dediğim gibi çeşit çok fazla.
Hı hı.
İnsanın ihtiyacı olan her şeyi yapıyoruz.
Mobilya anlamında, tasarım anlamında süper.
Evet.
Biliyorsunuz üretim sektörü çok zor. Bir de işin içine mobilya girince daha da önem arz ediyor. Hataya yer vermiyor çünkü. Bu işin incelikleri nelerdir?
Öncelikle ekip çalışması. Bu konuda ustalarımızın çok emeği var, desteği var. Onun öncesinde de biz önce üç boyutlu çizimleri yapıyoruz, müşterimize beğendiriyoruz. Daha sonra bu çizimleri ustalarımızın anlayacağı şekilde iki boyutlu teknik çizimlerini oluşturarak hata riskimizi daha da azaltıyoruz.
Süper. Bölgede birçok bu sektörden firmalar var. Sizleri diğerlerinden ayıran özellik sizlere göre nedir?
Müşteri memnuniyeti, insanlar verilen sözün yerine getirilmesini istiyorlar.
Karşılıklı güven çok önemli çünkü.
Güven çok önemli, zamanlama çok önemli. Çok şükür sözümüzü tutuyoruz.
Biraz da aslında siz talep doğrultusunda biraz hayal gücüne bırakıyorsunuz. Yani yapamayacağınız şey yok diye görüyorum. Hem renk olarak hem de imalat olarak. Ortağınızla birlikte tabii Sedat Bey'le. Yani bu sektörde aslında tecrübelisiniz. Biraz da vizyon katmışsınız. Cidden çünkü lüks mobilyalar tasarlıyorsunuz. Güzel bir şekilde hani çizimi geldiğinde firmalar hayal ettiği şeyi aslında sizler yapıyorsunuz ve uzmanlık alanınızda gördüğüm kadarıyla diş poliklinikleri. O konuda bayağı tecrübeniz olmuş anlaşılan.
Evet, bu konuda kendimizi bayağı geliştirdik. Bize ilk bir diş polikliniği işi geldiğinde bunu acaba nasıl yapacağız diye biraz tedirginlik vardı, biraz korku vardı. Ama çok şükür üstesinden geldik ve ufkumuz açıldı. Son 2 yıl içinde 9-10 tane diş hastanesi teslim ettik. Şu an elimizde de 18 klinikli bir diş hastanesi var.
Süper.
Oranın montajı, imalatı devam etmekte.
Süper. Yeni açılan firmalarda yani ilk aradığı aslında biraz daha özel tasarımlar. Çünkü iç görsel çok önemli artık günümüz gelişen dünyasında.
Aynen.
Tabii ki de biraz daha önem gösteriyorlar mobilya sektörüne. Peki başarı tek başına olmuyor tabii. Siz iki ortaksınız sanırım.
Evet.
Profesyonel bir ekip de var arkada. Kaç kişilik bir ekibiniz var? Biraz bunlardan bahsedelim.
Sabit olarak 11-12 kişilik bir ekibimiz var.
Hı hı.
Bunun dışında iş yoğunluğu olduğunda dışarıdan destek alıyoruz.
Ekstra olarak destek alabiliyoruz.
Gerek imalatta, gerek montaj konusunda veya fason iş yaptırdığımız yerler var. Bu şekilde kapasitemizi daha da arttırıyoruz.
Süper. Peki ne gibi makineleriniz var? Yani buradaki makineler ne görev yapıyor?
Buradaki makineler bizim ham maddemiz MDF sunta plak halinde satılmaktadır. Biz bu plakayı alıyoruz, kesiyoruz, kenar bantlarını yapıyoruz. İmalat deliklerini, montaj deliklerini deliyoruz, kullanıma hazır hale getiriyoruz.
Süper. Arkadan da köpeğimizin sesi geliyor. <laughs> Buranın koruyucusu sanırım.
Biraz hayvan severiz. 7-8 tane köpeğimiz var.
Evet süper.
<laughs>
Maşallah evet biz de girişte biraz çekindik ama sonra alıştık. Çalışma saatleriniz nelerdir peki?
Sabah 8'de başlıyoruz. Akşam 5.30'da bırakıyoruz. Cumartesi günleri yarım gün çalışıyoruz.
Tabii proje olunca biraz daha mesai yapıyorlar herhalde.
Mesai oluyor.
Süper. Zaten burada bir aile ortamı var. Yani hem müzikler olsun, güzel bir hani aslında burada patron işçi ilişkisi değil de abi kardeş ilişkisi var.
Öyle arkadaş gibiyiz herkesle.
Evet, başarıyı da ben aslında biraz buna bağlıyorum. Güzel bir aile ortamı var aslında, arkadaş ortamı var. Peki YZ Mobilya Tasarım Antalya'nın tam olarak neresindedir ve nerelere hizmet etmektedir?
İşletmemiz Antalya Aksu bölgesinde ama Türkiye geneli her yerde daha önce işler teslim ettik.
Hı hı.
Türkiye genelinde çalışıyoruz diyebilirim.
Biraz örnek verebilir misiniz? Mesela nerelere işlem sağladınız?
İstanbul'da yaptığımız projeler oldu. Ankara'da çok yoğun çalışıyoruz. Onun dışında doğu kısımda da Kayseri'de, Sivas'ta, Erzincan'da, buralarda da projelerimiz oldu.
Buralarda talep doğrultusunda yani Türkiye'nin her yerine hizmet sağlayabiliyorsunuz aslında.
Aynen.
Süper. Sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim bilgilerinizi ve sosyal medyalarınızı söyler misiniz?
Telefon numaramız 0507 976 59 57. Instagram hesabımız YZ Tasarım. Buralardan bize ulaşabilirsiniz.
Ulaşabilirler. Sedat Bey'in de iletişim bilgisini isterseniz söyleyin Sedat Bey sizler de.
543 492 70 34 numaradan da bana ulaşabilirsiniz.
Sizlere ulaşamazsa tabii ki ortağınıza ulaşabilirler.
Evet.
Son olarak sizleri tercih eden müşterilerinize söylemek istediğiniz bir şey var mı teşekkür mahiyetinde?
Onlar bizi memnun ettikçe biz de onları memnun ediyoruz. İnşallah bunu daimi bir şekilde sağlarız. Müşteri veli nimettir.
İnşallah burada süper. Buradan da bir çağrıda bulunalım tüm müşterilerimizi. Herhangi bir tasarım yapmak isteyen kişileri öncelikle çizim, tasarım, danışmanlık hizmeti veriyorsunuz değil mi? Yani nasıl bir yer yapalım dediğinde size danışabiliyorlar.
Tabii. Aynen.
Tabii ki.
Süper. O tarzda burada zaten mimarlarınız da Emine Hanım da burada yardımcı oluyor kendilerine.
Zaten bizler yönlendiriyoruz müşterilerimizi. Onlar masa lazım oluyor. Biz nasıl bir masa, nasıl bir dolap, nasıl bir odaya, nasıl bir boy olması lazım, nasıl bir perde olması lazım.
Keşif yapıyorsunuz ilk başta.
A'dan Z'ye, evet tabii ki.
Hani nasıl bir ortam var, kapasitesi nedir? Ona göre aslında çizimleri yapılıyor.
Tabii ki.
Süper. Bu da aslında karşılıklı güvenle oluyor. Ya daha önceden yaptığınız projeleri gördüklerinde biraz heyecanlanıyorlardır.
Aynen öyle.
Referans çok önemli.
Onlar da bize güvenmese bırakmaz zaten o işi. Yani her detaya karışmak ister.
Aynen. Tabii ki. Bu da en önemlisi. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Antalya halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
İnşallah. <laughs> Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Yine bekleriz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
İşimin uzmanıyım.